Merhaba çocuklar. Evet, biz Mira ile çok güzel bir parka geldik şimdi. Mira, bunları yapabilecek misin anneciğim? Gel bakayım, gel gel. Gel şunlara tırman. Gel Mira. Gel seni kaldırayım, şunlara tırman. Tamam mı? Nasıl yapacaksın burayı? Bak böyle gidiyorsun, tamam mı Mira buraya? Böyle böyle bacaklarını koyuyorsun, tamam? Hadi gel. Gel şunlardan geç bakayım, geçebilecek misin? Evet. <laughs> Gel gel şunlardan şunlardan. Mira. Mira şunlar daha güzel. Bunlardan böyle ayaklarını geçir geçir gel. Hadi gel. Gel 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 geç bakayım. Evet, bir tanesini geçebildin. Evet, aferin sana. <laughs> Dikkat et, takılıp düşme, tamam mı? Hadi yap bakayım. Aferin Mira ya, çok güzel yapıyorsun. Hızlı hızlı Mira, hızlı hızlı git. <laughs> Düşer misin? Aa, geçebildin. Mira şurada merdivenler de var. Şu merdivenlerden çıkalım mı? Bak şurada merdivenler var, çok güzel. Hadi oraya geç bakayım. Az kaldı. Az kaldı. Bir tane. <laughs> Aferin. Bitirdim Mira. Tebrik ederim kızımı. Şimdi merdivenlerden mi çıkacaksın? He? Hadi çık bakayım merdivenlerden. Dur ben de geleyim senin yanına. Hoppa. Geç bakalım, merdivenlerden geçebilecek misin? Tırman bakayım. Aferin aferin, tırman tırman tırman. Vay Mira'ya bak, Mira çok güçlenmiş. Çünkü Mira her gün süt içiyor, değil mi? Süt içiyor, yemeklerini yiyor. Çok güzel büyüyor ve güçleniyor. Aferin Mira'ya. Mira çık bakayım, hepsine çık. Ben seni tutarım, tamam mı? Tutmamı istemiyor musun? Tamam, yeter bu kadar bence. Daha fazla çıkma. Şimdi in bakayım, gel şunları yapalım. Heh, aferin. Ayaklarımız hep çamur oldu burası bugün. Biraz çamurlu. Heh. Aferin Mira ya. Çok güzel iniyorsun kızım. Hadi gel. Gel gel şuradan tırman bak. Gel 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 gel. Bak Mira, bunlardan tırmanmayı çok seviyorsun sen. Onlardan mı çıkacaksın? Hadi çık bakayım. Çık çık. Buraya tırman önce. Mira hayır hayır. Önce buraya tırman Mira. Çık buraya. Heh, çık çık. İki ayağını da koy üstüne. Ayaklarını koy. <laughs> Dur. Ben sana yardım edeyim mi? Gel. Koy ayağını. Ayağını koy. Diğer ayağını da. Kalk, kalk, kalk. Şimdi gel. Şimdi gel. <laughs> Mira gel. Mira gel, diğerine gel şimdi. Tut oradan. Hadi güçlen biraz. Evet. <laughs> Zor mu oluyor?
Evet.
O zaman bunu yapalım, gel. Gel gel bunu yapalım. Heh. Bunu böyle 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 gideceksin, tamam mı? Gel küçükten başlayalım. Gel küçükten başlayalım. Buradan buradan. Gel gel. Şuradan tut. Nereden? Oradan gitme. Hadi o zaman herkese bay bay yap. Başka video açacağız Mira. Herkese bay bay yap.
Bay bay.
Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.